Hatice! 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 Aa, Vahide!
Hasan budalası ne istiyorsun?
Hatice ile konuşmam lazım Vahide.
Ablama yaptıklardan sonra utanmadan bir de kalkmış camımıza tırmanıyorsun. Yüzsüz, suratsız, pis!
Hatice! Kızlar bir dinleyin.
Yok ne konuşam seninle, git deyim.
Hatice bir dinleyin. Yalvarırım dinleyin.
Duydun işte. Yok ne konuşası seninle.
Ya yalvarırım dinleyin.
Yok imiş ne konuşsan seninle, git buradan.
Hatice! Bir dinleyin. Yalvarırım bir dinleyin. Hatice! Vahide!
Git deyiz, vururum vallahi bu sefer ha.
Ya.
Ramiz.
Vallahi billahi yalan söyledim.
Ramiz. Ramiz uyan deyim. Git deyim.
Tamam. Kızlar ben size yalan söyledim. Ben Hatice seninle buluşmaya gelecektim o ağaçlı kayanın oraya. Yolda beni yolumu zabitanlar kestiler. Beni kaçak dayı hapse attılar. Sonra sabahına da atalarını anlayıp beni saldılar. Sonra ben ağaçlı kayanın oraya koştum ama seni göremeyince te buraya geldim. Fatma abla beni görünce dedi, sen kızıma bakamazsın dedi. Vazgeç bu sevdadan dedi. Olmaz dedi. Fukarasın dedi. Ben de senin iyiliğin için aşkımı kalbime gömmeye karar verdim. Ama anlarım ki Hatice'm, ben sensiz yapamayım. Ölürüm ben senin için.
Doğru mu söylüyorsun Hasan?
Doğru deyim Hatice'm. Ben senin için dünyaları delerim. Hatice.
Ramiz kalk deyim sana. Ramiz.
Aa!
Kaç Hasan kaç!
Hasan'ın sesi değil mi bu?
Hasan'ın sesi baba.
Say mı değilsiniz? Demek Hasan'ı vurdun.
Bilerek yapmadım Fatma yenge.
Aman çocuğum ne diyorsun sen? Eline sağlık.
Hasan! Hasan! Sen ne söylersin be?
Niçin nişan alır vuruyorsun kimdir nedir bilmeden? Ha?
Vurdun mu Hasan'ı? Ha? Ha sen mi söylersin?
Evet vurdum.
Vurdun der bak.
Ama neresinden? İnşallah ölümcül değildir.
Allah göstermesin.
Hatice de bayıldı. Arayalım. Yaralı yaralı Hasan. Ormanda ne yapar?
Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Ya ormana gideriz be. Hasan'ı bulacağız. Hasan!
Haydi.
Hasan! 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 Hasan!
Katilsin sen katil. Ya öldürmüş isen?
Öyle deme Vahide. Hırsız sandım. Size zarar verecek biri sandım. Görmedim, seçemedim karanlıkta.
Hem gülemiyorsun hem vuruyorsun.
Hasan! Hasan!
Nereye gidiyorsun tek başına?
Hasan! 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 Vahide. Mustafa. Namık. Neredesiniz be? Nereye kayboldunuz böyle?
Vahide?
Hasan içeride mi Meyrem abla?
Hı?
Aa! Ölüm! Aa! Ah! Aa!
Allah'tan sıyırmış. Bezi uzatır mısın? Sıcak su hazır mı? Tamam. İşte bitti. Dön biraz şöyle. Yaraya dikkat et, mikrop kapmasın. Tekrardan çok özür dilerim. Geçmiş olsun Hasan.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Vahide, beni bekle yavaş biraz. Niye böyle davranıyorsun? Tamam benim hatam, acele ettim ateş etmekle. Ama hatamı telafi ettim değil mi? Merak etme, iyileşecek hemen.
Kimsin sen? Beni kandıramazsın. Sen Namık değilsin. Kimsin?
Ben
Sen?
Neredesiniz be?
Buradayız baba.
Vahide! Namık!
Fatma. Fatma. Ya Fatma uyan derim. Ne gamsız kadınsın be. Dünya yıkılsa umurumda değil. Bak ben gene de söyleyeceğim sana. Hasan ölmemiş. Mermiyi kıçından yemiş. Namık da yarayı bir güzel temizlemiş. Duydun mu? Heh, iyi geceler.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere.